Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma, videoma. Umarım iyisinizdir sevgili Yengeç Burcu. Evet, güneşi, ayı ya da yükselen burcu yengeç iseniz şu an doğru kanaldasınız, doğru videodasınız efendim. Sizler için yorumlayacağım. Sizin yapmanız gereken sadece niyet etmek. Eğer bu video ile yorumlarımla ruhunuza dokunursam beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın değerli dostlarım. Evet, enerjiyi kabul eden değerli dostum, her ne yaşıyorsan şu an geçiyor. Korunuyorsun, seviliyorsun ve destekleniyorsun. Dileğin için inşallah güzel gelişmeler yakında seninle olacak. Yeter ki inanmaktan vazgeçme. Evet, neyse haliniz çıksın falınız diyerek değerli arkadaşım Yengeç Burcu için çeviriyorum fincanı siz değerli arkadaşım için, değerli dostum için efendim. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Dilerseniz buradan da beni takip edebilirsiniz. Evet sevgili Yengeç Burcu. Ejderha çıkmış ama yani bu hafta size çok önemli bir değişiklik var. Ya da ruh halinizde mi bir değişiklik yapacaksınız? Görüntünüzde mi bir değişiklik? Yani bir şeyler değişiyor artık sizin yaşamınızda. Belki şu andan itibaren bunu hissediyor olabilirsin. Özellikle zihnindeki değişiklik, ne yapman gerektiğiyle ilgili ya da hangi yöne gitmen gerektiğiyle ilgili sana önemli ipuçları verecek. Özellikle alacağın haberler bu hafta, yapacağın yolculuklar seni gerçekten niyetine, amacına, hedefine götürecek. Özellikle bir seyahat var sizin için. Çok önemli bir seyahat ve bu seyahatin sonunda yüzünüz gülüyor. Gülerek geri döneceksiniz. Anlaşarak geri döneceksiniz her konuda. Hayatınızdaki kişiyle ilgili sevgili Yengeç Burcu bu hafta bir karar vereceksin ve bu kararını artık bu kişiye açıklayacaksın. Yani onun artık kırılması ya da üzülmesi Artık çok düşündürmeyecek seni. Çok beklemişsin çünkü bu kararını açıklamak için çok yıpratılmışsın. Belki evlisin, evliliğini bitireceksin ya da bir ilişkiyi sonlandıracaksın. Hep böyle zamana yaymışsın ya üzülürse. Yani onu üzmek istemediğin için belki de bu kararını açıklayamamışsın bugüne kadar, bu zamana kadar. Ama bu hafta artık bitmesi gerektiğini, seni bu ilişkinin, bu evliliğin yorduğunu, omuzlarında bir yük olduğunu artık farkındasın. Ve bu kararını artık söyleyeceksin. Yani kriz varsa destek de var sevgili Yengeç Burcu. Yalnız da değilsin. Seni bu ilişkinde bitirmende yalnız bırakmayacaklar. Aileniz ya da dostlarınız çevrenizde ya da evliliğinizi bitirmenize yalnız bırakmıyorlar. Arkanızdalar. Sizi destekleyecek kişiler var çevrenizde. Yani bununla ilgili böyle bir endişe taşıyorsanız yalnız kalmıyorsunuz. Çok önceden böyle belki aylar önce bir başvuru yapmışsın sevgili Yengeç Burcu ve bu başvurunla ilgili bir dostunuz, bir arkadaşınız size destek olacak. Bu başvurunuzla ilgilenecek. Yani olumlu geri dönüş için bu arkadaşınızın desteğini alacaksınız. Onun ele değecek aslında, hızlandıracak bu konuları. Yani bir operasyon mu geçirdiniz şu anda, bir ameliyat mı geçirdiniz ya da yakın bir zamanda bir operasyon mu yaşandı? Sağlığınızla ilgili bir operasyona mı geçirdiniz? Ameliyat mı olduysanız eğer, yani bir tekrar bir operasyon, bir ameliyat söz konusu olabilir. Eksik olmuş ya da ameliyat sırasında bazı yanlışlıklar olmuş gibi. Davanızdan mahkemeniz var mı? Mahkemeden para bekliyor musunuz? Ya da sonucu size tazminat mı, nafaka mı, neyle ilgili ise konusu mahkemenin, bir para alacaksınız bu hafta. Ama burada yapmanız gereken doğru avukat bulmak sevgili Yengeç Burcu. Doğru kişiyle temas ederseniz o mahkemeyi kazanmanız an meselesi. Bir de delil ya da şahit gerekiyor bu davada kazanmak için. Yumurta çıkmış ama büyük bir yumurta. Bu da büyük bir kısmet demek.
Yalnızsanız kısmetiniz uzakta değil, yakında. Ama bu kişi ya çok seyahat eden bir kişi ya da sürekli yolculuk yapmayı seven, gezmeyi seven bir kişi ile bir başlangıç olabilir bu hafta. Yeni tanışacağınız birisi. Bu kişinin çok fazla seyahat etmesi, belki iş nedeniyle yapıyor seyahatini, bilemiyorum. Biraz sorun yaşatabilir tabii ilerleyen aylarda bu ilişkide. Çok fazla yolculuğa çıkması. Aklın daha çok böyle bir kadında, aileden bir kadın düşünüyorsun sevgili Yengeç Burcu. Bu hanımefendi kimse, bir aile bireyi, bir aile üyesi. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişi. Onunla bir tartışma, bir zıtlaşma mı yaşandı aranızda? Onunla barışacaksınız, merak etmeyin. Bu küslük bitecek, bir sarılma var çünkü. Aşırı iyimsersin sevgili Yengeç Burcu bu hafta. Gördüğün rüyaları hatırlıyorsun artık. O kadar çok rüya göreceksin ki bu hafta ve rüyalarını hep hatırlayacaksın sabah uyandığında. Birileri konuşmak istiyor. Yani sen onlarla konuşmak istemiyorsun. Aranızda ne geçtiyse. Konuşmak için çabalayan kişiler var. Konuş, onlara fırsat ver. Aslında konuşursan da doğruları da onlardan öğreneceksin. Yani mesafe koymak, görüşmemek ya da konuşmamak aslında yanlışlar içinde olduğunuzu da gösteriyor sevgili Yengeç Burcu. Birçok şeyi o konuşmalardan sonra daha net kavrayacaksın. Unuttuğunuz bir borç var sevgili Yengeç. Bu borç bu hafta kendisini böyle hatırlatacak. Evliliğinizle ilgili geçmişte çok fazla dedikodular mı yapıldı? Evleneceğiniz kişiyle ilgili çok fazla yorum mu yapıldı çevreniz tarafından, arkadaşlarınız tarafından? Ya da bir arkadaşınızın müdahalesi olmuş olabilir evliliğinize. Lütfen evliliğinizde bir sorun varsa ya da sorun yoksa, her şey yolundaysa bile arkadaşlarınızla paylaşmayın. Çünkü anlattıklarınız bazı kişiler tarafından çok fazla kıskanılıyor. Konuşmalar var sizin evliliğinizle ilgili, evlendiğiniz kişiyle ilgili. Yani aranızı bozmaya çalışan, özellikle sosyal çevrenizden bazı kişiler var. Geçmişte de buna benzer bir problem yaşanmış ama evliliğinize devam etmişsiniz, bırakmamışsınız eşinizi. Bu hafta da buna dikkat edin lütfen.
Uzakta başka bir ülkede yaşayan birisi bu kişi ama bu kişi kimse farklı bir ülkede. Sizinle görüşmek istiyor sevgili Yengeç Burcu ve bu görüşmeyi pek siz istemiyor gibisiniz. Yani çok istemediğiniz bir kişi görüşmeyi. Ama görüşürseniz de aslında size faydası dokunacak bir insan. Görüşün derim. Kariyerinizle ilgili güzel gelişmeler var. Eğer çalışıyorsanız ya da çalışmayı düşünüyorsanız bir şansınız var. Sadece bir adım atmıyorsunuz, bir hareket etmiyorsunuz, bir aramayı gerçekleştirmiyorsunuz. Sizden istenilen bir adım atmak, kendinizi göstermeniz. Eğer çalışıyorsanız iş yerinizde gösterin, konuşun, bu konuşmayı kimle yapacaksınız? Eğer çalışmıyorsanız da aramanız gereken o kişiyi arayın, kendinize hatırlatın. Eğer şu an işten çıkarıldıysanız, bunun üzüntüsünü yaşıyorsan sevgili Yengeç Burcu, işe iade konusu söz konusu olabilir. Bir geri dönüş var eski iş yerinizden. Birinden şüpheleniyorsunuz. Bu ailedeki bir kişi mi, onun bir çocuğu ya da evladı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Oldukça şüphecisiniz bu kişiyle ilgili. Şüphelerinizde yanılmayacağınızı anlayacaksınız bu hafta. Ailenizle vakit geçirmeyi çok isteyeceksiniz bu hafta sevgili Yengeç Burcu. Ailenizin yanındasınız. Görmesen de kalbinle hissediyorsun. Uzakta olan, göremediğin, merak ettiğin bu kişiyi kalbinde hissedeceksin bu hafta. Toplum önüne çıkıyorsun, tanınacaksın. Bir kalabalığın önüne çıkma durumunuz var. Bir sunumu yapacaksınız ya da işiniz gereği mi, projeyle mi alakalı bir akademik başarı var aslında sevgili Yengeç Burcu. Sahip olduğunuz varlıklarınız, eviniz, arabanız, neye sahipsen şu anda çok fazla çevrenizin gözü var. Malınızda ve mülkünüzde çok dikkat çekiyorsunuz. Bir artış var çünkü.
Birisinin de numarasını sileceksin rehberinden. Çok gerekli değil diyeceksin ve kişinin numarasını artık rehberinden kaldırıyorsun, siliyorsun. İşinizin de bir devletten gelen güzel bir haber var. Beklediği bir haber varsa resmi bir yerden. İkinci kez evlenmeyi düşünen kim? Bir evlilik yaşanmış, iyi geçmemiş bu evlilik ama ikinci kez evlenmeyi düşünecek bu kişi, ama çok fazla dedikodu var bu çiftin çevresinde, söylenenler var, söylentiler var. Bu iki kişi kulaklarını tıkasınlar ve yollarına baksınlar. Çünkü evlilikleri güzel geçecek. Çok uyumlular birbirlerine ve bu nikah gerçekleşiyor, bu evlilik gerçekleşiyor. Herkese ve her şeye rağmen. Evet sevgili yengeç, teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için efendim. Sağ olun, var olun efendim. Evet, 5 Mayıs için sizin için gerçekleştiriyorum. Evet, Yengeç Burcu'nun 5 Mayıs haftası için tarot açılımı gelsin. Merak etme. İlişkilerinde yaşamış olduğun sıkıntı ya da sorun, çözemediğiniz problemi çözeceksiniz. İkili ilişkilerde özellikle bir problem yaşıyorsanız şu anda, neden bu benim başıma geldi? Neden ben bu ilişkide ya da bundan sonraki ilişkilerimde hep aynı problemlerimi yaşayacağım? Aynı tarz, aynı karakterde kişiler çıkıyor hep karşıma dediğiniz bir haftadasınız ve artık böyle ilişkileri sonlandırıyorsunuz. Artık yenileniyorsun sevgili Yengeç Burcu. Özellikle ilişkilerinizi düzelteceksiniz. Çözüm arayışı içerisindeyseniz çözümü kendiniz bulacaksınız. Ve bu sizi olumsuz etkileyen bir ailevi problem de olabilir. Bu problemin de üstesinden geleceksiniz. Ve eğer ilişki çok uzadı, ne zaman evleneceğim diyorsanız da bu ilişki evliliğe doğru gidecek, bir teklif almanız an meselesi diyor. Bir yaşamınıza bir düzen geliyor. Bir belirsizlikten netliğe doğru gidiyorsunuz sevgili yengeç. Teşekkür ediyorum efendim. Saygılar sunuyorum efendim.
Dilerseniz katıl üyesi olabilirsiniz. Dilerseniz maddi destek sağlamak isterseniz süper teşekkür satın alabilirsiniz efendim. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizin kıymetli destekleriniz sayesinde şu an bu noktadayım. Sağ olun, var olun. Yorumlara da bu mesaj bana geldi yazarsanız çok mutlu edersiniz. Esen kalın, iyi haftalar. Yeni videolarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.